Şöyle acaba arkamızı dönüp gitsek mi ki arkadaşlar? Neyse eve doğru mu gidelim yoksa şuraya doğru gidelim mi bilmiyorum ama. <gasps> Aga Herobrine. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar efsane bir videoyla karşınızdayım. Başlıktan da okumuş olduğunuz gibi bugün gece üçte Minecraft oynayacağız. Ve bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Birkaç YouTuber gece üçte Minecraft oynamış ve başına cidden çok tehlikeli şeyler gelmiş. Ben de bugün görmüş olduğunuz gibi gece üçte Minecraft oynayacağız. Ve bu videoyu sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum. Şöyle tam tamına O F C ailesinden artı on bin like bekliyorum. O yüzden şu an videoyu izleyen herkes aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi unutmasın. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir şey daha isteyeceğim. Bu video bir sürü yorum atarsanız da çok mutlu edersiniz beni. Yani bu video şöyle bir iki üç bin yorum bekliyorum. Bu arada kanalımıza abone değilseniz de mutlaka aşağıdan abone olmayı unutmayın. O zaman hızlıca videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna girmiş bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi şu an önümüzde Minecraft var. Hemen tek oyunculu diyoruz. Ben burada Onur Murat'la bir dünya oluşturdum. Şimdi dünyaya giriyoruz arkadaşlar. İlk öncelikle şu an sabah görmüş olduğunuz gibi ve sabah olduğundan dolayı ilk öncelikle arkadaşlar şimdi Survivor moda geçeceğiz. Yalnız zombiler var sanki etrafta. Ben bir zombi sesi duydum gibi. Neyse arkadaşlar, şimdi buradan hemen Game Mode'dan e, Game Mode bire, Game Mode sıfıra geçiyoruz. Çünkü Survivor hayat yapacağız. Şöyle Game Mode sıfır diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar artık e, ben burada biraz ev yapmak için eşyalar aldım. Burada görmüş olduğunuz gibi kılıç setimiz var. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi şimdi kendimize güzel bir yer bulup ev yapmamız lazım. Aa, bakın şurada da inekler var. İnekleri aslında vurabiliriz. Aslında ineklerden böyle... Aa, zombi sesi geliyor lan. Arkadaşlar zombi sesi geliyor. Bir dakika, bir yerlerde zombi var. Burada bir yerde zombi ses, zombiler var arkadaşlar. Şu an zombileri, daha yeni zombi sesi duydum ama. Bakın şöyle inekleri öldürebiliriz arkadaşlar. İneklerin etlerinden yararlanabiliriz. Şöyle. Şöyle inekleri öldürdük. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar etler falan aldık böyle. Şurada da birkaç tane inek var. Şunları da öldürelim. Ya zombi sesi geliyor. Ben zombi sesi duyuyorum arkadaşlar. Siz de duyuyor musunuz? Sanki zombi sesleri falan geliyor. Abi zombi sesleri gelip gelip duruyor ya. Neyse. Arkadaşlar şu ineği de öldüreyim. Şöyle öldürdük. Şunu da öldürelim arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar bu arada etlerini kızartıp yememiz lazım. Çünkü acıkacağız. Şöyle o. Kaçıyor. Of, çok iyi vurdum. Evet. Şöyle arkadaşlar inekleri falan öldürdük. Şimdi kendimize bir ev yapmamız lazım. Ah, zombi. Oh, öldü arkadaşlar, gördünüz mü? Yanıyordu. Burada bir zombi yanıyordu arkadaşlar ve zombiyi öldürdük. Sanki başka zombiler de geliyor gibi. Arkadaşlar hemen evimizi yapmamız lazım. Hava kararıyor çünkü. Şurada da gördüğünüz şu anda bir domuz var. Şöyle vurabilirsem. Vurdum. Diğerini vuramadım arkadaşlar. Şimdi hemen arkadaşlar şöyle kazmam var zaten, burada da görüyorsunuz. Şöyle hemen bir kazı işlemi yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya hemen bir evimizi yapmamız lazım. Şöyle ben tuğlaları dizeyim arkadaşlar. Çünkü gece oluyor ve acilen e, yani ev yapmamız lazım. Çünkü zombiler geliyor arkadaşlar. Zombilerle böyle kalırız tek başımıza. Vallahi bizi akşam akşam çiğ çiğ de yerler yani. Biliyorsunuz arkadaşlar zaten zombiler. Şunu kırayım bu arada hemen arkadaşlar.
Şöyle güzel bir ev yapacağız kendimize. Bu evin kapısı olacak. Şöyle hemen evimizi yapalım. Şöyle hop. Yalnız arazi bayağı kötü arkadaşlar. Şöyle evimizi yapalım. Yalnız bakayım güzel oldu ha bence. Şuraya kapıyı koyarız arkadaşlar. Diğer yere de şuradan da şöyle birleştiririz. Bu arada arkadaşlar ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizden artı dediğim gibi on bin like bekliyorum. O F C ailesi siz yaparsınız. Size de güveniyorum yani. on bin like sizin için hiçbir şey. Hemen on bin like yaparsınız. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi şöyle ikinci kata geçeceğim. Şöyle tuğlam bitti. Şuradan iyi ki almışım bak. İyi ki almışım arkadaşlar. İyi ki, iyi ki almışız. Yoksa valla tuğlasız falan kalacağız. Tuğlasız diyorum ya. Duvarsız kalacağız. Şöyle, şöyle yaptım arkadaşlar. Şöyle şuraya da yapayım. Şimdi buraya cam yapacağım arkadaşlar. Şurada cam aldım. Şuraya şöyle camdan yapacağız. Şöyle camımızı koyduk gördüğünüz gibi. Şimdi şu üste çıkıp şöyle şöyle. Evet, evimiz bir şey değil mi? Çok güzel olacak arkadaşlar. Bizi zombilerden falan aşırı derecede iyi koruyacak yani. Şöyle bir tane de şuraya koyduk mu? Bir de şöyle yapalım. Şurada cam koyalım mı arkadaşlar sizce? Bence koyalım. Yani şöyle üç tane cam koyalım biz buraya. Pardon. Şöyle yapalım. Ee, nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz mesela. Şunu kazalım. Heh. Arkadaşlar sanki bir zombi sesi duydum yine. Böyle zombi sesleri geliyor kulağıma. Evet, bir şey değil mi? Çok güzel bir ev yaptık gençler. Bence mükemmel bir ev yaptık gördüğünüz gibi. Baya güzel bir ev yaptık arkadaşlar. Bence hakkını verecek bu ev. Şöyle diziyorum. Şuraya da şöyle üç tane cam koyalım arkadaşlar. Biz şuraya da cam koyalım. Lan yanlış. Evet, şöyle camımızı koyduk. Bu arada ben şuraya çıkmam lazım. Hı. As düştüm. Of. Aa, şurada bir şey var arkadaşlar. Şu ne? Şurada ahtapot var sanırım. Vurdum şu an. Burada bir ahtapot var. Gördünüz mü gençler? Orada bir ahtapot vardı. Şöyle hemen üstünü diziyorum ben. Şunu bir alayım, alayım ben. Heh. Arkadaşlar evimiz çok iyi oldu cidden. Yalnız evimize bir kapı almayı unuttuk. Ev gördüğünüz gibi bence bayağı güzel oldu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şöyle. Şöyle evin üstünü kapatalım. Hop lan. Ha arkadaşlar zombi sesleri geliyor. Oğlum zombi var burada. Bir dakika şunu bir kırayım. Zombi var arkadaşlar burada. Oha. Bakın zombiye bakın. Öldü. Gördünüz mü? Çok değişik bir zombiydi arkadaşlar. Neyse hemen acilen gidip şu evi dizmem lazım abi. Akşam oluyor. Vallahi zombileri yem, yem olacağız yani. Şunu dizelim. Şöyle hop. Şunu yanlış dizmişiz. Tamam. Abi iyi ki var ya önceden şey almışım arkadaşlar. Yoksa yani evsiz kalacaktık cidden. Bu arada ikinci bölüm için dediğim gibi on bin like bekliyorum. Böyle.
Hop. Vallahi bir şey değil mi? Çok iyi yaptık bence. Biraz daha şöyle dizelim. Arkadaşlar akşam olduğunda zaten asıl savaş başlayacak. Şöyle bir de şunlardan falan yapalım. Lan yanlış yere koydum. Şunu alalım. Heh. Hadi. Evet arkadaşlar, evimiz de oldu. Gördüğünüz gibi evimizde dizdik. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapmamız lazım. Bizim bir crafting table yapmamız lazım. Şöyle hemen bir crafting table yapalım. Şuraya bir biz şunu bir koyalım arkadaşlar. Şimdi ya başka yapmamız için biraz malzemeye ihtiyacımız var. Aslında şundan yapabiliriz. Bundan yapabilir miyiz? Şöyle iki tane. Şundan evet çubuk yapabiliriz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bizim meşale yapmamız lazım arkadaşlar. Meşale almamız lazım bir yerden. Bakın şurada yine atapot falan var. Bizim bir yerden evet. Çok iyi bak, çok iyi. Ne bulduk? Kömür bulduk arkadaşlar. Bunu hemen bir alalım şöyle. Kömürü bir alalım. Yalnız biz buraya gireceğiz de burada Hero... Oğlum Herobrine falan dedim ama Herobrine falan çıkmasın şimdi, anlamadım ama. Oo bu da yalnız bayağı bir... Abi burada bayağı bir maden var. Arkadaşlar bura bildiğiniz kömür madeni gibi bir şey. Bir sürü kömür çıktı. Bir sürü abi bak. Güzel güzel bayağı bir kömür çıkar kömür çıkarttık. Şurada da daha var arkadaşlar, daha gidiyor. Bunlarla güzel meşale yapabiliriz yani arkadaşlar. Kömürü falan dizeriz. Oo buradan bayağı çıktı yalnız. Hop şöyle. Vallahi bir şey değil mi? Çok iyi oldu bu. Buraya girmemiz bayağı bayağı iyi oldu. İyi ki de buraya düşmüşüz yani. Hop şöyle. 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 Şöyle acaba arkamızı dönüp gitsek mi ki arkadaşlar? Neyse eve doğru mu gidelim yoksa şuraya doğru gidelim mi bilmiyorum ama. <gasps> Aga! Herobrine! Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Herobrine miydi daha yeni? Oğlum buradaydı lan. Buradaydı. Herobrine daha yeni buradaydı. Nereye kayboldu bu? Ah! Daha yeni Herobrine vardı lan burada. Allah kahretsin, düştüm. Canım gitti. Abi daha yeni burada Herobrine vardı. Arkadaşlar hava karardı. Buraya girsem mi bilmiyorum da neyse girmeyelim. Acilen bizim eve gitmemiz lazım. Vallahi zombiler çıkacak. Akşam oldu. Acilen gençler şeye gitmemiz lazım yani. Ah, ah, arkadaşlar orada. Ah lan. Şerefsiz sen nasıl girdin buraya? Arkadaşlar şunu öldürelim mi? Öldürdük. Evin içine girmiş arkadaşlar. Şuraya şunu koyalım. Evin içine girmiş. Arkadaşlar şu an zombiler etrafımı sardı. İnanılmaz derecede zombi etrafımı sardı. Aga sesi duyuyor musun? Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Bir dakika köm... Şundan nasıl yapılıyordu? Ha tamam çok iyi abi. Çok iyi. sekiz tane meşale aldık. Şöyle biraz da şundan alalım. Şöyle biraz da şundan alalım. Çok iyi abi. Evet arkadaşlar. Şu an üstümüzde bir tane şuraya koyayım. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Arkadaşlar şimdi üstümüze bir tane de şuraya koyalım. E, bayağı bir aydınlık olsun. Heh. Abi şu an üstümüzde şey var. Üstümüzde arkadaşlar şu an. Acilen benim dur canımı yenileme, canımı yenilemem lazım arkadaşlar. Şöyle kömürden şöyle fırın yapmamız lazım ama fırın da olmuyor. Arkadaşlar bir şeyler yapmamız lazım. Mesela şu çiğ eti yiyeceğiz. Şu çiğ eti yiyelim be. Canımız bir doysun. Evet arkadaşlar şimdi bak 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 bak. Aga görüyor musun orada? Bak zombi orada.
Bak bak evin üstüne çıktı. Lan. Dur gelsin, sıkacağım direkt. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Vallahi zombiler yukarıda. Ah! Bak. Lan. Git lan, git lan, git lan. Ha, öldürdüm. Öldürdüm abi. Arkadaşlar bu nasıl bir zombi? Kanı falan var. Bak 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 şurada da var. Gelin arkadaşlar, zombilerle savaşı başlatıyorum. Bak şurada var. Abi gel, bunlarla savaşmamız lazım. Evin etrafını sarmışlar. Git lan. Git lan. Git lan. Öldürdük vallahi. Ah. Has. Buraya düştüm. Buraya düşmem kötü oldu. Çıkmamız lazım buradan hemen arkadaşlar. Hemen şu oklarımızı alalım. Arkadaşlar evimizin içine mi girdiler lan yoksa? Heh, evin içine giren yok. Hemen o zombileri öldürmemiz lazım. Ah, oyuna ne oldu? Lan oyuna bir şeyler oldu arkadaşlar. Oyuna ne oluyor? Lan ah, zombi saldırıyor. Ah. Ah. Git lan, git lan, git lan, git lan. Öldürdüm valla. Arkadaşlar şu etleri yemem lazım. Şöyle, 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 şöyle. Hadi öl. Öldürdük vallahi arkadaşlar. Şu an bayağı bir zombi avladık. Arkadaşlar gördünüz mü? Daha yeni oyuna bir şeyler oldu. Oyun error verdi sanki. Anlamadım bir anda ya. O zaten o ara zombi saldırdı. Arkadaşlar bakın bu zombiler çok değişik. Şöyle vurayım da. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel gel. Gel zombi kardeş gel. Bunu da öldürdük. Arkadaşlar daha zombi var mı diye bak bakıyorum ama zombi yok. Hemen acilen evimize gitmemiz lazım. Oha şurada bir zombi var. Bu çok değişik bir zombi. Oyuna çok değişik zombiler girmiş. Oha. Gel lan buraya, gel bakalım. Sen mi güçlüsün ben mi güçlüyüm? Hadi gel bakalım. Arkadaşlar bu baya güçlü. Ah. Of, bize çok fena vurdu. Abi acilen acilen eve gitmemiz lazım. Şunları hemen toplayayım arkadaşlar. Şurada da bir zombi var. Evimin etrafındaki zombileri kurtarmam lazım. Aa, Creeper. Oh, Creeper patladı. Oğlum canım çok az. Acilen eve gitmem lazım arkadaşlar. Acilen eve gitmemiz lazım. üç kalbimiz var şu an. Ölmememiz için eve gitmemiz lazım. Hemen eve gidelim arkadaşlar şöyle. Oğlum daha yeni oyuna ne oldu anlamadım ya. Allah. Aa arkadaşlar şurada bir şey var. Bak şuradakini vuracağım. Kayboldu. Oha! Herobrine evime geldi. Arkadaşlar şuna bak, Minecraft'taki evime Herobrine geldi. Oyunda ikidir bunu görüyoruz. Bakın bak kayboldu. Kayboldu lan. Arkadaşlar burada Herobrine vardı. Neyse arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Videonun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız bu video on bin like bekliyorum sizden. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki Minecraft bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın.